Bu ülkede yaşıyorsunuz ve bilmeniz gereken bir şey var. Nedir o? Bir kere vasiyetnamenizin olması lazım, yani will. Yani özellikle maddi durumunuz biraz iyiyse, yani çocuklarınıza bir şeyler bırakabileceksiniz. Bu arada will'in dışında trust'ınızın olması çok önemli. Mal varlığınız varsa, bakın bu biraz mal varlığı ya da maddi durumu iyi olan arkadaşlar için geçerli. Ama bir şeyi unutmayın. Bugün cebinizde bir para yok derken yarın olmayacağını siz de bilmiyorsunuz. Yani bir iş yapıyorsunuz. At, attım kafadan. Bir dönerci açtınız. Kendinize güveniyorsunuz ve şu anda borcunuz boynunuzu açmış durumda. İflas edeyim mi etmeyeyim mi, böyle o kavgalar içerisindesiniz. Ve birdenbire diyorsunuz ki ben bir vasiyetname hazırlayayım. Milletin gözü açılıyor böyle, manyak mısın oğlum falan diyor bizde. Arkasından bir trust kuruyorsunuz. Oğlum bu zamanda bunun ne anlamı var? Zaten batıyorsun. Battım mı batmayacağım belli değil. Tam bunları yaptınız, böyle hazırladınız, koydunuz. Ertesi gün ne bileyim Robbie Williams geliyor. Madonna geliyor dükkanınıza ve sizden bir döner alıyor, götürüyor. Ve Tanrı size, Allah size yürü ya kulum diyor. Olur mu? Gelip sizden döner yemeleri zor ama gene de olur mu olur. Cin şişeden çıkacaksa çıkar abi. Ha, ondan sonrası var. Çocuklarınızı hissedar yaparsınız. Yani A ve B grubu gibi bir şeyler var o işlerde. Teknik şeyler var biraz. Tamam mı? Siz hayattayken çocuklarınız hiçbir şey olmaz ama beş yıl sonra, altı yıl, yedi yıl sonra çocuklarınız belli ölçüde hissedar olurlar. Siz hayattayken hiçbir şey yapamazlar. Ne hisse alabilirler, ne alab- satabilirler, hiçbir şey. Yani hakları vardır orada. Ama bir müddet sonra size bir şey olursa o hissedarlıktan dolayı ve trust sayesinde hiç vergi vermeden ne olur? Şirketin başına geçerler. Zenginler böyle yapıyor. Fakirler vergi vermeyi tercih ediyor. Fakirler neden hep fakir? Bundan dolayı. Zenginler öldüklerinde niye vergi vermiyorlar da fakirler veriyor? Bundan dolayı. Zenginler nasıl oluyor da evlerini, barklarını, arsalarını, evlerini, iş yerlerini hiç vergi vermeden çocuklarına bırakırken ya da çok cüzi rakamlarda vergi verirken fakirler deli gibi vergi vermek için annelerinin, babalarının evlerini, iş yerlerini, arabalarını satmak zorunda kalıyorlar. İşte bu yüzden işi planlı yaparsanız ilerlersiniz. Bakın bugün Orta kademede olmanız yarın fakir ya da zengin olmayacağınızın garantisi yok. Ya da bugün on evinizin olması yarın yüz evinizin ya da bir evinizin kalması kalmayacağını garantilemez. Ama o bir ev ya da yüz ev üzerinden ne kadar vergi vereceğiniz ya da sizin mirasçılarınızın ne kadar vergi alacak ödeyecekleri sizin bugün yaptığınız işlemlere bağlı. Affedersiniz ama bugün eşek gibi hepimiz çalışıyorsak, çalışıyorsanız, tamam mı? Niçin? Yani yaşlandığımızda biraz rahat edelim. E, bakın veya çocuklarımıza, gelecek nesillerimize bir şeyler bırakalım. Doğru mu? Peki bir şey soracağım. Yaşlandınız, diyelim ki üç tane ev almayı başardınız. Birini satmaya karar verdiniz. Sattınız. Abi yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş bir vergi mi ödemek istersiniz? Yoksa e, gelir vergisi mi ödemek istersiniz? E, bu da yani diyelim ki <clears throat> şöyle söyleyeyim. E, ben Percy'de görmüştüm onu. E, o zamanlar ayıldık. E, Percy evi aldığı zaman trust'a koymuş, limited şirket üzerine almışlar bilmem ne. Evlerini sattılar. Evlerini aldıkları zaman altı bin liraya almışlardı evlerini. Sattıkları zaman bir nokta iki milyona sattılar. Bunun vergisi ne demek biliyor musunuz? Ne kadar vergi verdi biliyor musunuz? <laughs> Söylemeyeceğim. <laughs> Ama gülmemden anlayın yani. Peki kendi adınızı almış olsaydınız ne kadar verirdiniz? Yani bir milyonun vergisi ne kadar olursa o kadar. Neredeyse bir ev parası. O yüzden görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Neşeniz bol olsun.